Alkışlar İrem Hanım için. Çok teşekkür ederiz efendim. Başlangıçlar zor.
Evet.
Ama başlamadan önce Erkan Bey'le sohbet ediyorduk. Beni beşinci sıraya attılar dedi. Pek hoşlanmamış son sırada olmaktan. Ben de kendisine dedim ki fena sıra değil. Herkes son sırada olmak ister. Hani önüme bir çıta konulsun, hesabımı net yapayım der. Fakat gün şampiyonluklarında da en fazla şampiyonu birinci sıradan çıkartıyoruz.
Bakalım Erkan Bey varken <laughs> çok korkuttu bizi.
Erkan Bey korkutmuşsunuz yahu yarışmacılarımı.
<laughs>
Başlayacağız ve bitireceğiz.
Bakalım. Tamam.
Mümkün olduğu kadar risk alacağız ki arkanızdan gelenler de risk alsın. Hatta aldıkları riskler size yarasın.
Bakalım.
Hadi bakalım gelsin mi ilki?
<laughs> Gelsin.
Dört harflidir, tek kelimedir, Farsça kökenlidir, yaygın kullanılır dilimizde. Şöyle de sorduk. Yazgı, felek, şans. Bu anlamlara gelen Farsça kökenli bir sözcük.
Hmm, yazgı, felek, kader, kısmet falan geldi aklıma.
Dört harfli.
Ee, yazgı.
Mesela kötü şanssa kara nokta noktam baht.
Baht.
dört yüz puan değerindedir. Gayet güzel başlangıç. Başlamadan önce de şunu söylemiştim ki ikinci dört harfli cevabınız ilkinden kolay.
Daha kolay demiştiniz.
Hadi gelsin buradan da bir dört yüz puan kazanın. Hem de süre harcamadan. Hayvan ayağı.
Pati.
Tertemiz. Bir dört yüz puan. Giderek hızlanabileceğiniz sorular var elimde. Özellikle bu beş harfli cevapları olan sorular imkan sağlayacak o hadiseye. Hadi gelsin ilki. Diyor ki, köklü bir geleneğe göre şakalarla başlayan ay.
Nisan.
bir Nisan beş yüz puan değerindedir. Beş harflidir, tek kelimedir, beş harfli cevapların sonuncusudur. Birazcık uzun bir sorusu var ama özümseyelim, harf almadan cevaplayalım. Hadi gelsin. Eski İspanyol ve Portekiz sömürgelerinden doğmuş geniş müzik yelpazesine ön adını vermiş olan sözcük. Nokta nokta müzik, nokta nokta dansları.
Latin.
Bilmem ki.
Latin.
Latin müziği, Latin dansları. bin sekiz yüz yaptı kasayı. İlk dört soru geldi geçti. Hiç harf almadınız. Ve bunu yaparken de kırk saniyeden daha az bir süre kullandınız.
Evet.
Yani soru başına on saniye bile harcamadınız. Gurur duyuyor musunuz kendinizle?
Evet.
Aman nazar değmesin. Hemen geçelim altı harflere. Buyurun. Genellikle kale gibi müstahkem yapılarda bulunan mahkumların konulduğu oda veya hücre.
<laughs> Hatırlıyorum ama
Gayet iyi bildiğiniz bir şey.
ee,
Dungeons and Dragons. Hmm. Dragon'ı boş verin.
aklıma gelmiyor şu anda.
Bize lazım olan öbürü.
Bir harf alsam mı acaba?
Yedikule'ye gittiniz mi hiç?
Hani İstanbul'u geziyorsunuz.
Ee, genel
Belki Barış Bey kırmızı kulaklığını takıp sizi de koluna takıp gezdiriyordur.
oda veya hücre. Ben bir harf alayım. Şu an
Yapmayın yahu. Aldık bir harf.
anladım ne olduğunu ama zindan.
Oldu bitti. Size de beş yüz puan kazandırdı.
Dedim ki basiretim bağlanmasın. <laughs>
Ne olursa olsun bir tanecik harftir. dokuz bin sekiz yüz değil de dokuz bin yedi yüz yaparsınız İrem Hanım.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
<laughs>
Altı harfli cevapları şununla birlikte bitiriyoruz. Aklınıza birden fazla cevap getirebilir.
Hı hı.
Gerekirse iki defa okuyun. Süreniz güzel nasıl olsa. Buyurun. Çarpma veya vurma sonucunda vücutta hafifçe kazınmış, zedelenmiş, soyulmuş, kanamış yer.
Yara bere.
Heh, mesela yara bile denmez buna. Hafif bir nedir?
Sıyrık. Sıyrık.
Sıyrık mı? altı yüz puan. Çok güzel.